Kurduğun hayal hiçbir zaman gerçekleşmeyecek. Yağmur'un annesi, Harun'un karısı olmayacaksın. Bak, biz Harun'la evleniyoruz.
Sana inanmıyorum. Aklınca beni yolumdan döndürmeye çalışıyorsun.
İnan ya da inanma, umurumda değil. Yağmur'a da annesi olduğumu söyleyeceğiz. Çünkü Yağmur'un annesi de, Harun'un karısı da benim. Artık yalanlara yer yok hayatımızda. Anladın mı? Tekrar edeyim mi?
Çevreye karşı artık yalanlar söylemeyebilirsiniz. Ya Harun'la aranızdaki yalanlar ne olacak? Harun'la benim yaşadıklarımızı sindirebilecek misin?
Ne ima etmeye çalışıyorsun? Açık konuş.
Harun'a sor.
Senden duymak istiyorum, söyle. Ne yalanıymış bunlar?
Bal gibi tahmin ediyorsun hangi yalanlar olduğunu.
Hiçbir şey tahmin etmiyorum. Bildiğim tek şey Harun'un sadece bana aşık olduğu.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Sana aşıkken ablanla, Melda ile evlenmişti. Hatırlıyor musun?
O bir hataydı. Üçümüzün de hatasıydı. Bedelini de çok ağır ödedik. Ayrıca seni de hiç ilgilendirmez.
Peki. Beni ilgilendiren bir şey söyleyeyim o zaman. Ben son 4 yılımı onunla uzaklarda geçirdim. Bu sana hiçbir şey anlatmıyor mu? Sen ona aşıkken Harun'la İngiltere'de ben beraberdim.
Sana inanmıyorum. Yine başladın yalanlarına.
Niye inanmıyorsun? Çok mu mantıksız söylediklerim? Ya da senin gibi söyleyeyim. İnan ya da inanma. Umurumda bile değil. Ama gerçek bu.
Mantıksız, saçma. Yok böyle bir şey.
Hadi Eda. Sen de aynısını Aras'la yaşamadın mı? Geldiğimizde Aras'ın kollarında ağlıyordun. Ama sen böyle birisin işte. Ablasının sevdiği adamı elinden alan biri için çok normal bunlar.
Küstah!
Asla mutlu olamayacaksın. Bu tokadın hesabını da ödeteceğim sana. Unutma bunu, olur mu?